Sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar, hepinize 2021 yılının genel yorumlarından merhaba. Öncelikle sizlere bu ay, bu yıl en önemli tarihler nelerdir onlardan bahsediyor olacağım. Ardından da senenin genel etkilerine bakıyor olacağız. Bu yıl Aslan Dolunayı ile yıla başlıyoruz. 28 Ocak'ta gerçekleşecek. Aylık yorumlarda detaylı olarak anlatmıştım. İkili ilişkilerinizin, ortaklık fırsatlarının, evlilik fırsatlarının dikkat çektiği bir aydasınız. Özellikle yolunda gitmeyen ilişkileri sonlandırmak isteyebilirsiniz ya da ilişkinizi daha ciddi bir boyuta alacağınız bir dolunay yaşayacağız. Bugün Güneş ve Jüpiter'de kavuşum halinde olacaklar. Senenin en şanslı günlerinden biri diyebilirim. İyi değerlendirin. Venüs 27 Haziran 22 Temmuz arasında Aslan Burcu'nda olacak. Keyifli bir süreç bizi bekliyor. Kendimizi şımartacağımız, güzel hediyeler alacağımız, alışveriş yapacağımız bir süreç olabilir. Bakımımızla ilgilenebiliriz, dış görünüşümüzle ilgili değişimler yapabiliriz. Aslında hayattan keyif almak istediğimiz bir süreçte olacağız. Arkadaşlarımızla görüşmek, belki işte eğlenceyi birazcık hayatımıza sokmak isteyebiliriz bu süreçte. Mars 11 Haziran 29 Temmuz arasında Aslan Burcu'nda olacak. Motivasyonumuz artıyor. Daha cesur ve daha atak olacağımız süreçler, özellikle hedeflerimiz doğrultusunda önemli bir ay. Kritik gelişmelere gerçekten gebe bir ay. Satürn-Uranüs karesiyle beraber bir T kare enerjisi var. Bu aya çok dikkat etmesi gerekiyor Aslan burçlarının önemli değişimler adına. Merkür 28 Temmuz 12 Ağustos arasında Aslan'da, iletişimimizin arttığı, kendimizi daha iyi ifade ettiğimiz, çok konuştuğumuz belki bir süreçteyiz. Yeni bir eğitim programına başlamak, yeni şeyler öğrenmek bu süreçte isteyebiliriz. Evet, aşk olarak bakalım bu yıl aslanları neler bekliyor? Özellikle 7 Ekim 5 Kasım arasında Venüs aşk evinizden geçecek sevgili aslanlar. Bu alanı canlandırıyor. Zaten bu yıl birçok tutulma da burada olacak. Yay ikizler aksındaki. Demek ki ikili ilişkileriniz, aşk ilişkileriniz gündemde. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak isteyen aslan burçları için de Venüs'ün buradan geçtiği bu tarihler çok uygun tarihler olacak. Yine çocuklarınızın hayatıyla ilgili gelişmeler, yeni hobiler, eğlenceye yönelik konular gündeminizde olacak. Önümüzdeki ay hemen 1 Şubat'ta Venüs evlilik eviniz, ortaklıklar evinize geçiş yapıyor olacak. Tam da dolunay ertesinde. Bu süreçte gerçekten bir evlilik anlaşmasına ya da bir ortaklığa imza atmak söz konusu olabilir. Şanslı tarihler olacak. Mars'ın 13 Aralık 24 Ocak, yani sene sonundan itibaren aşk evinizde olduğunu görüyorum. Demek ki ilişkilerinizin canlandığı bir süreç olabilir. Bazı böyle çekişmeler, kavgalar da aynı süreçte söz konusu olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Yalnız tutkunun olduğu bir ay olduğunu söyleyebilirim. Evet, kariyer açısından baktığımda Venüs'ün kariyer evinizden geçtiği 14 Nisan 9 Mayıs arası şanslı, keyifli durumları, terfi fırsatlarını, kazançlarınızda artışları tetikleyebilir. Zaten bu yıl Aslan burçları için kariyer son derece ön planda olacak. Yine 7 Ocak'ta bu hafta Mars Boğa'ya geçiyor. Kariyer alanınıza 4 Mart'a kadar bu alan özellikle vurgu alacak ve etkilenecek. Önemli değişim ve dönüşümler Şubat, Haziran ve Aralık aylarında sizleri bekliyor Aslan burçları. Uranüs ve Satürn arasındaki kare enerji bu yıl yıla damgasını vuruyor. Satürn evlilik alanınızda, ortaklıklar alanınızda sizi test edecek. Jüpiter'le beraber hem şanslar getirecek hem bazı kısıtlamalar. Uranüs zaten 2018'den itibaren kariyer alanınızda ani ve beklenmedik gelişimler. Birçok Aslan burcu kariyerle ilgili konularda artık böyle sabırsızlıkları had safhaya çıkmış olabilir. Ama artık işte bu değişim ve dönüşümlerin olduğu senedeyiz. Özellikle Şubat'a, Haziran'a ve Aralık'a son derece dikkat edin. Yolunda gitmeyen ilişkiler sona erecek. Evliliğiniz yolunda gitmiyorsa sona erebilir. Uzun bir ilişkiniz vardır. İkili ilişkileriniz, ortaklıklarınız sona erebilir. Yine aynı şekilde iyi giden ilişkiler daha güçlenecek ya da evlilik gibi, ortaklıklar gibi, iş anlaşmaları gibi olumlu bir duruma da evrilebilirler. Ama şunu söyleyebilirim Aslan burçları için. Hayatınız bir önceki seneki gibi kesinlikle olmayacak. Değişimi kucaklamanız gereken, yenilikleri kucaklamanız gereken bir süreçtesiniz. Tutulmalar sizleri destekliyor sevgili aslanlar. Özellikle umutlarınız, beklentileriniz, hayata karşı beklentileriniz ön planda. Kuzey Ay düğümü bu alandan geçiyor. Hayat amacımızla ilgilidir Kuzey Ay düğümü. Sizi destekliyor. Demek ki bu süreçte farklı ve yeni çevrelere girebilirsiniz. Çevrenizden destekler alabilirsiniz. Yeni topluluklar, belki bir iş fırsatı sayesinde yeni bir kitleyle karşılaşabilirsiniz. Kendinizi ifade edeceğiniz. Aynı şekilde topluluklar içinde aşk ilişkileri söz konusu olabilir. Bir arkadaşınızla bir aşk ilişkisine başlayabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan yardımlar, destekler bu süreçte görebilirsiniz. Tutulmaların olduğu tarihler 26 Mayıs, Yay burcundaki ay tutulması aşk ilişkilerinin son derece dikkat çekecek. Çocukla ilgili haberler gelebilir.
Ardından 10 Haziran'da İkizler Burcu'ndaki Güneş tutulması, hemen ardından da 4 Aralık'ta Yay burcundaki Güneş tutulması. Demek ki özellikle çocuklar, aşk ilişkileri, romantizm, eğlence hayatı, hobiler, spekülatif konular, borsa gibi, işte değerli madenler gibi konulardaki girişimlerinizi ortaya çıkartacak ve sizleri destekleyecek. Jüpiter 14 Mayıs 28 Temmuz arasında Balık burcuna geçiyor. Demek ki bu Balık burcu seyahati kısa sürede olsa 2022'de olacaklarla ilgili birazcık bize tüyolar verecek. Bu alan sizin ortaklaşa kazançlar alanınız. Eğer beklediğiniz alacaklarınız varsa primler, bonuslar gibi ya da işte yatırımlarınızdan alacağınız, bu süreçte şanslısınız. Çözülmeyen miras konuları varsa çözülecek. Aynı şekilde nafaka bekleyen aslan burçları buna kavuşabilirler. Kredileriniz, ödemelerinizi düzene sokmak için uygun bir süreç. Kazançlı çıkacağınız zamanlardasınız. Eşinizin iş hayatıyla ilgili bazı ivmeler, işte terfiler, yeni haberler, şanslı haberler sizinle olabilir bu tarihlerde. Evet, son olarak 19 Kasım'da bir Boğa burcu ay tutulmasıyla kapatacağız tutulma sezonunu. Aslında ondan sonra da 4 Aralık vardı ama biraz önce söylemiştim onu. Çok önemli bir tutulma. Çünkü kariyer evinizde gerçekleşiyor olacak. İşte bu tutulmayla beraber birçok Aslan burcunun hem ev hayatı hem de kariyer hayatı ile ilgili önemli gelişmeler var. Önemli kararlar alacaksınız. Aile büyüklerinin sağlıkları, evinizdeki değişimler, tadilatlar, taşınma enerjisi, kariyerle ilgili bazı bitişler ya da başlangıçlar bu tutulmayla beraber sene sonunda oldukça dikkat çekiyor olacak sevgili aslanlar. Evet, bu yıl mottonuz hem ilişkilerimde hem de iş hayatımda, hayatımın önemli dinamiklerinde değişimleri kabul ediyorum. Lütfen eskiye tutunmayın. Her ne yenilik varsa ona tutunun. 2021 yılının sizlere çok iyi gelmesini diliyorum. Sevgiler.